Selamlar, yaklaşık on on bir gün olmuş bir EfsoHaber videosuyla daha tekrardan karşınızdayım on on bir gün sonra. Birkaç haberimiz var, bu haberlerin çoğu bazı karakterlerin oyuncusunun belli olması veya olacağı olması yönünde falan. Lafı çok da uzatmayalım, zaten pek de uzun bir video olmasını planlamıyorum. Az kaldı yüz bine, abone olanlar zaten candır, abone olmayanlar varsa da desteklerini bekliyoruz. Geçtik videoya. Bu EfsoHaber'in ilk haberi benim hakkımda olacak. Evet arkadaşlar, sonunda Star Wars evrenine giriş yaptım. Star Wars serisini izlemeye başladım. İzleme sırası olarak da çıkış tarihine göre izleme sırasını baz aldım arkadaşlar ama bu karardan bazı arkadaşlar memnun kalmamışlar. Birçok kişi Ferhat abi hayatının hatasını yaptın diyerekten hikayem yanıtlar verdiler ama artık yaptık bir şey, hani bu şekilde başladım. Ben genelde filmleri çıktığı sıraya göre izlemeyi severim arkadaşlar. X-Men'de de öyle yapmıştım mesela, bunda da öyle yapacağım. Umarım pişman olmam, umarım verdiğim karardan memnun kalırım. Şu Star Wars evrenini izleyeyim bitireyim, o zaman Star Wars evrenine dair videolar falan da gelecektir, merak etmeyin. İlk haberimiz bu şekildeydi, geçelim bir diğer haberimize. Bir diğer haberimiz Fantastic Dörtlü hakkında olacak ve bizi sevindirecek bir haber olacak aslında. En azından ben çok sevindim. Fantastic Dörtlü'de iki tane kadın üyenin olacağı söylenmişti. Bunun da aslında hayranları sinirlendirecek bir yöne yapılacağı söylenmişti ki The Thing karakteri yerine She-Thing gelecekti. En azından böyle söylentiler vardı ortada ama o söylentiler pek de gerçek değilmiş arkadaşlar. Ortaya çıkan haberlere göre How I Met Your Mother dizisinde izlediğimiz Marshall karakterine hayat veren ama gerçek adını okuyamayacağım abimizin The Thing karakterini canlandıracağı söylenmiş. Şimdi yanlış anlaşılmasın ama bu adamın default hali bile Thing'e benziyor bana kalırsa. O yüzden cast seçimi çok ama çok iyi olmuş. Ayrıca kendisini de ilk olarak Fantastic Dörtlü filminde değil de She-Hulk dizisinde görecekmişiz. Muhtemelen She-Hulk'ın son bölümlerine dair kendisini göreceğiz diye düşünüyorum. Bu benim için çok iyi bir haber oldu ve eminim ki sizler de memnun kalacaksınızdır. Bu She-Hulk'ın olayı nedir bu arada bilmiyorum arkadaşlar ama She-Hulk'ta görünen görünene. Bir diğer haberimiz de bu haberle bir tık bağlantılı. Daredevil She-Hulk dizisinde görünecekmiş arkadaşlar. Thing karakterini zaten She-Hulk'ta görecekmişiz. Bunun üzerine Daredevil da gelecekmiş. Şunu söylemek gerekirse bu arada Thing'den ziyade Daredevil'ın gelmesi çok daha mantıklı olur. Çünkü She-Hulk da bir avukat, Daredevil da bir avukat. Yani ikisinin bir araya gelmesi pek de mantıksız değil. Ama her ne kadar Thing karakteri kesinleşmiş olsa da Daredevil'ın kesinleştiğini söyleyemeyiz. Daredevil şu anda sadece bir söylenti aşamasında. Ama ben yine de Daredevil'ın She-Hulk dizisinde görünebileceğini umuyorum. She-Hulk dokuz bölüm olacak bu arada arkadaşlar. Daredevil'ın da yedi veya sekizinci bölümde gelmesi bekleniyormuş. Haydi hayırlısı. Bunun dışında Doctor Doom karakterine dair bir haberimiz var. Geçenlerde Comic Con'da duyurulacak olan bazı filmlerin sızdırıldığından bahsetmiştim. Bunu oyuncular da dahildi. Profesör X karakterini siyah yapacaklarını ve bu abimizin Profesör X'i canlandırabileceğini söylemiştik. Bu abimiz dediğimiz kişi Giancarlo'dur arkadaşlar ve oyunculuğu gerçekten çok iyidir. Her ne kadar karakter olarak Profesör X'e uymuyor olsa da ben Profesör X'e bu oyuncuyu görmeye okeydim. Ama okey olmayan birçok insan vardı ve işte o okey olmayan insanlar için iyi bir haberimiz var. Çünkü ortaya çıkan yeni bir söylentiye göre Giancarlo aslında Profesör X'i değil de Doktor Doom'u canlandıracakmış. Ama tabii ki de bu da kesin değil, bu da bir söylenti. Yani ortada Giancarlo için iki tane söylenti var. Ya Profesör X olacak ya da Doktor Doom olacak. Ben bu adamı Doktor Doom olarak da görsek, Profesör X olarak da görsek okeyim aslında çünkü kendisi çok iyi bir oyuncudur. Marvel'da iyi bir oyuncu görmek bizim için iyi olacaktır.
Ama adamın kariyerine baktığımız zaman adam genelde kötü karakterler oynuyor arkadaşlar. İşte bu yüzden de onun Profesör X'ten ziyade Doktor Doom'u canlandırma olasılığı benim gözümde daha yüksek. Comic Con'a zaten şunun şurasında çok az bir süre kaldı. Bunu artık Comic Con'da öğreneceğiz. Yani umarım, umarım orada açıklarlar. Kısaca bahsetmek istediğim bir dizi var, o da Close Enough. Sürekli dizi bittikten sonra onun yapımcılarından gelen bir diziydi Close Enough. Doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum ama ben bu diziyi seviyordum arkadaşlar. Neredeyse sürekli dizi tadında ama onun biraz daha artı on sekiz versiyonu gibiydi. Hoşuma gidiyordu, izliyordum ama arkadaşlar maalesef iptal edildi. En son iki veya üçüncü sezonu izledik, ondan sonra devamı gelmeyecekmiş, haberiniz olsun. Bir diğer haberimiz yine bir oyuncu seçimi hakkında. Ryan Gosling isimli oyuncuyu tanırsınız diye düşünüyorum. Hatta kendisi şu an Barbie filmde oynayacağı Ken karakteriyle gündemde. İşte bu abimiz Marvel evreninde Ghost Rider karakterini canlandırmak istediğini söylemiş. Kurduğu cümle tam olarak şöyle: Marvel'da oynayacak olsam canlandırmak isteyeceğim karakter Ghost Rider olurdu demiş. Buradan kendisi muhtemelen Marvel'a ufak bir yol yapmış gibi. Ama Marvel kendisi Ghost Rider rolünü alır mı bilemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok daha iyi isimler var Ghost Rider oynayabilecek. Norman Reedus, Keanu Reeves gibi mesela. Onların yanında Ryan abimizin ben Ghost Rider olmasını istemem açıkçası. Ama sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizce Ghost Rider kim olmalı? Ve on gün sonra gelen EfsoHaber'in geldik son haberine. Son haberimizde Spider-Man haberi olacak demeyi isterdim ama hayır arkadaşlar, Spider-Man haberi değil. Bu EfsoHaber'de ilginç bir şekilde ne bir Spider-Man haberi var ne de Ezra Miller haberi var. Hepsinden bağımsız olarak farklı farklı haberler sunduğumu düşünüyorum. Her ne kadar haberimiz Spider-Man hakkında olmasa bile Andrew Garfield hakkında. Gelen son haberlere göre Andrew Garfield'ın kariyeri bayağı iyi gidiyor. Hatta çıkan bir habere göre dijital platformlar Andrew Garfield'ın çıkacak olan yeni dizisi Hot Air için kapışıyorlarmış arkadaşlar. Tüm dijital platformlar bu dizinin yayın haklarını almak için rekabet halindelermiş. Galiba dizi o kadar iyi ki veya belki de Andrew var diye kapışıyorlar bilemiyorum ama herkes onu istiyor. Buradan da yapılacak olan çıkarım şu olur arkadaşlar. Andrew'un kariyeri gerçekten çok ama çok iyi gidiyor. Adam artık battı bitti, Spider-Man'dan sonra hiçbir şey olmaz deniyordu ama kendisi şu an bayağı bir yükselişte. Neyse, bu konu hakkında pek konuşmak istemiyorum. Belki buna dair ayrı bir video çekme ihtimalim olabilir. Ne diyelim yani, helal olsun. Kendisi en çok sevdiğim oyunculardan, en samimi bulduğum oyunculardan bir tanesidir. Bu şekilde yükseldiğini görmek beni memnun ediyor. Evet arkadaşlar, haberlerimiz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdiki benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.